Şu an bizleri heyecanla izlemekte olan, müziğe gönül veren, gitara gönül veren herkes için çok hassas konular anlatacağım. Çok dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Çok pratik bir şekilde anlatacağım. Bir numaralı perdeye elimi uzatıyorum. Ortadaki iki parmağımı ikinci perdenin dördüncü ve üçüncü tellerine bırakırken işaret parmağımı da aynı şekilde birinci perdenin ikinci teline bırakıyorum. Normalde bu akor bu şekilde. Ama biz yeni başladık ve gitardan korkuyoruz. Akoru böyle başlayabilirim. 43'e 2 yani mi la do. Mi la do. Yani la majör ikilisi la minör. La majör ikilisi la minör şeklinde devam ediyorum. Şimdi ben bunu birinci akoru böyle geçerken ikinci akoru ritimle beraber göstereceğim. Önce buna vuracağım. Beşinci perdeye orta parmağımı ya da siz bunu basamazsınız diye düşünüyorum. İleri boyutlar için gösteriyorum bu arada. Diğerleri böyle basacaklardı, biliyorlar. Diğerleri için gösteriyorum. İşaret parmağım 1'e ya da orta parmağım ikinci perdenin 5. teline ya da işaret parmağım ikinci perdenin 5. teline basarken üçüncü perdenin en üst teline orta parmağım ve üçüncü perdenin en alt teline de yüzük parmağım geliyor. Ortaya sol majör akoru çıkıyor. Ya da tam tersi bir şekilde yapıyorum. Bu sefer orta parmağımı ikinci perdenin 5. teline, yüzük parmağımı üçüncü perdenin en üst teline, boşta kalan serçe parmağımı da üçüncü perdenin en alt teline yerleştiriyorum. Yine sol majör oluşturuyorum. Şimdi burada hassas bir nokta var. Şarkımızın ritmini birazdan göstereceğim. Gene burada kalalım. Ben sadece şimdi şarkıyı ritimli bir şekilde çalacağım. Birazdan ritimli eğitimini de vereceğim. Dikkatli şekilde izleyin. Geçiş mantığını gösteriyorum. Vur, vur, çek, çek, vur. Vur, vur, çek, çek, vur. İleri boyutlar için gösteriyorum öncelikle. Vur, vur, çek. Tekrar gösteriyorum. Vur, vur, çek. Her parmak bir vuruşa tekamül etti. Dikkatli bakalım. Vur, vur, çek, çek, vur. Tekrar ediyorum. Vur, vur, çek, çek, vur. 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 Peki bu mantıkla re minöre nasıl geçerim? Re minöre de aynı şekilde re ile başlayacağım. Vur, vur, çek. Tekrar gösteriyorum. Vur, vur, çek, çek, Vur. Bir daha gösteriyorum. Re, la, fa, çek, vur. Tekrar gösteriyorum. Re, la, fa, çek, vur. Vur, vur, çek, çek, vur. La minöre geçiyorum. Bakın dikkatli bakın. Normalde üçlü, ikili geçiyorum. Vur, vur, çek. Yani mi, la, do. Biz ona mil diyelim anlayın diye, mi, la anlamında. Mil, do. Mil, do, çek, çek, vur. Bir daha gösteriyorum. Mil, do, çek, çek, vur. Vur, vur, çek, çek, vur deyip tamamlıyoruz. Evet, az önce Ay Yüzlüm isimli eserin akorlarını göstermiştim. Az önce burada görmüştünüz akorlarını. La minör vardı, sol majör vardı, re minör vardı ve tekrar la minör vardı. Şimdi aynı eserin sizlere ritminin nasıl çalınacağını göstereceğim. Sizler de dikkatli bir şekilde şarkının ritminin nasıl çalındığını görün. Şarkımız 4-4 folk ritmiyle çalıyor ama ben bir eksiltmeli yapıyorum. Orijinali bu. Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Ben çeki yapmıyorum. Rahat okuyun diye bu şekilde yapıyorum. Vur, vur, çek, çek, vur. Burada bitiriyorum. Eksiltmeli yapıyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Akorum burada kalsın. Orayı çekmeyelim. Burada kalsın akorum. Evet. Tekrar edeyim. Ben ritmi yaparken la minör akorundayım arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakın bana. Vur, vur, çek, çek, vur. Bunu şu şekilde çalışmanızı istiyorum. 4-4 folk ritmini. Öncelikle burayı çalışın. Vur, vur, çek. Peki vur, vur, çek nasıl yapılacak? Öncelikle işaret parmağımla yukarıdan aşağıya vuruş, vur. Tekrar vur var. Sonra baş parmağımın üstündeki tırnakla da çek var. Şimdi gösteriyorum birinci bölümü. Vur, vur, çek. Tekrar gösteriyorum. Vur, vur, çek. Şimdi gelin beraber çalışalım. Önce tek parmaklarla gösteriyorum. Birazdan 3 ya da 4 parmağı da ekleyeceğim. Önce tek parmakla gösteriyorum. Vur, vur, çek. 3, 4 dediğimde beraber yapalım. 3, 4. Vur, vur, çek. 3, 4. Vur, vur, çek. 3, 4. Vur, vur, çek. Artık bunu yapabildiğime göre ritmin sonundaki o iki tane küçük ritmi de ekliyorum. Bakalım ortaya ne çıkacak. Vur, vur, çek, çek, vur. Tekrar ediyorum. Vur, vur, çek, çek, vur. Tekrar gösteriyorum. Vur, vur, çek, çek, vur. Şimdi bana hep sorulan bir soru var. Hocam hepsine vuracağız mı? Benim sesim neden böyle gelmiyor? Ben genellikle gitarı kullanırken 6. teli pek kullanmamaya çalışıyorum. Baslar geliyor. Ama la minör akorunda şurayı alacağımız için 5. tele kadar vursanız yeterli bizim için. Yani ama böyle katı kurallar yok arkadaşlar. Yok 6'ya vuracaksın, yok 5'e vuracaksın. Böyle kurallar yok.